Merhaba değerli arkadaşlarım, bir Top 11 videosuna hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar 2024 yılına girmek üzereyiz. Hepinize mutlu yıllar diliyorum, huzurlu yıllar diliyorum. Sevenleriniz ve sevdiklerinizle beraber güzel bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Arkadaşlar bundan 2 hafta evvel, tam 2 hafta evvel biz bir video çıkardık. Dedik ki ilk defa bizim kanalımızda duyacağınız 2024 yılı içinde gelecek güncellemelerle ilgili bir video çıkardım. Arkadaşlar ben kahin değilim. Dolayısıyla gelecekten bir haber verme gibi bir yeteneğim yok maalesef. Ama sizlere daha doğru bilgi vermek, bir tuğla daha size daha fazla bilgi edinebilmek için çalışmalarım, takiplerim, mailleşmelerim veya görüştüğüm insanlar vesaire vesaire den edindiğim bilgileri sizlere daha iyi aktarabilmek adına büyük bir çalışma içindeyim ve bundan sonra bu çalışmalarım da devam edecek. Şimdi gelelim arkadaşlar, o videoda demiştik ki biz birçok menajerimizin aslında eskiden beri tasvip etmediği bir sistemde ki reel futbolda bile kalktı. Çok oldu kalkalı ve geç kalınmış bir kararı biz o zaman demiştik ki bu kalkacak. Ve nitekim bir duyuru yapıldı 31 Aralık tarihi itibariyle, yani sezonun ilk günü itibariyle görüldüğü gibi zaten hepinizin malumu, dolayısıyla bu kalkacağı söylendi. İşte yanda görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman ne demişiz? Videoyu izlemeyenler varsa veya hepsinin tamamını izlemeyenler varsa izlemelerini tekrar tekrar tavsiye ediyorum değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuza geçelim. Arkadaşlar bugün konum bir klasik, zaten bir evvelki videonun sonunda da söylemiştim. Bir klasik yıl sonu bir değerlendirme videosu yapacağım. Ve fazla da vaktinizi almadan videoyu kapatacağım değerli arkadaşlar. Arkadaşlar ligde ne yaptık? Ligde yine dediğim gibi 2-3 tane ciddi rakibimiz vardı ama çok şükür lige görüldüğü şekilde şampiyon kapattık. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ligi görüldüğü gibi şampiyon kapattık. Zorlandığımız maçlar oldu mu? Oldu. 1-0 olsun bizim olsun dediğimiz maçlar oldu mu? Oldu. Yani aslında çok kolay bir lig değildi ama sonuç itibariyle yine de güzel bir lige veda etmiş olduk bu sezon için değerli arkadaşlar. Oyuncu istatistiklerine bakarsak da yine gol kralını çıkardık.
Özcan Danacı altyapıdan yetiştirdiğim bir oyuncuydu. Dolayısıyla 2 sezondur bizde, istatistikleri gayet güzel ve bu sene de gol krallığını alaraktan ödülü almaya hak kazandı yeni sezon için değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi ligle ilgili fazla söyleyecek bir şey yok. Kupada ne yaptık? Şimdi aslında kupada biraz da direkten döndük de diyebilirim. Yani bazen derler ya işte biraz da şans insanın yanında yardımcı olsun. Arkadaşlar şimdi öyle bir karşılaşma oynadık ki bakın. Öyle bir karşılaşma oynadık ki hemen fikstür ekranından gösteriyorum. Rakip bizden bir level düşük olabilir ama kuvvetli bir rakipti, ciddi bir rakipti arkadaşlar. Ve ilk maçı biz 1-0 kaybettik kupada. Ve orada rakibimiz gerçekten güzel oynadı. Güzel oynadı. Bizi çok zorladı ve ilk maçı kaybettik. Şimdi buraya da neye dikkatinizi çekmek istiyorum? Neye dikkatinizi çekmek istiyorum? Şimdi bu maçta rakibimizin kalecisi buydu. Rakibimizin kalecisi buydu değerli arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar şey yapayım. Evet. Rakibimizin kalecisi buydu. Şimdi bu kaleciye dikkat edelim. İlk maç harikalar yarattı arkadaşlar. İnanın bizi sürklase etti diyebilirim. Attığımız her topu aldı, her topu aldı, her topu aldı. Yalnız şimdi bu arkadaşımızın bir durumu var. Bu arkadaşımın ligine baktığım zaman büyük bir ihtimalle ligi önemsemiyor. Ligde takımını tutuyor değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçiyorum. Kupadaki ikinci maça geçiyorum. Kendi evimizde oynadığım maça geçiyorum ve tekrar dizilişe bakıyorum. Sanırsam büyük bir ihtimalle şöyle göstereyim tekrar size. Sanırsam şöyle tekrar dizilişe geliyorum. Dizilişe geliyorum. Diğer takımın hepsini değiştirmiş. Yani tekrar kupa moduna geçirmiş. Ama maalesef büyük bir ihtimalle bu ligde tuttuğu bu kaleciyi unutmuş arkadaşlar. İşte bu unuttuğu kaleci de ona biraz pahalıya patladı değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla burada 4-0'lık bir sonuçla da kupaya veda etti. Kupanın finalinde de değerli arkadaşlar yine zorlu bir karşılaşma oynadık. Rakip bizden kuvvetli değildi. Bizden düşük bir rakipti ama ben her zaman söylerim ya arkadaşlar. Hiçbir zaman yılmak yok. Öyle bir şekilde bize karşı bir savunma yaptı ki, bize karşı öyle bir sert savunmayla cevap verdi ki dolayısıyla bizim orada ancak 1-0'la maçı ancak geçebildik arkadaşlar. Bu kardeşimizi de ben kutluyorum. Belaruslu bir arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde ben çok kısa kısa gidiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktık. Yine enteresan bir durum. Çeyrek finalde maalesef Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Yani bu sezonu biz iki kupayla kapattık arkadaşlar. Hem lig hem kupayla veda ettik diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şu maça dikkat edelim. Şu maç bakın. Şu maç hemen tekrar fikstür ekranıma geliyorum. Tabii ev sahibi takımdır. Dolayısıyla istediği zaman oynayabilir. Buna da bir sözüm yok. Maalesef oynadığımız saat bizim Türkiye saatiyle 02:59 değerli arkadaşlar. 02:59'da oynamışız bakın. Şurada görüldüğü gibi. Gece ilk maçı. Rakip kuvvetli. Rakip dişli bir takım arkadaşlar. Rakip dişli bir takım. Dolayısıyla arada bir güç farkı var. Ve maalesef bu maçı biz 6-1 ile kaybettik. Burada benim hatam ne oldu? Burada benim hatam ne oldu? Ben bu maçta maalesef biraz savunmacı oynayayım dedim. Yani daha doğrusu oynayıp şansım olmadı ama dolayısıyla takımı bu şekilde bırakayım dedim. Gerçekten normal standartı biraz bozdum. Burada bir hatam oldu. 2 DMC ile bir sistemle oynamaya çalıştık. Ya en azından dedik hani deplasmanda oynuyoruz. Rakibinde güç farkı var. Dolayısıyla yani belki başında olmuş olsaydım taktiksel değişiklikler yapabilirdim, şey yapabilirdim ama tabii o saatte benim başında olma gibi bir şansım yoktu. Maalesef benim de biraz kadrosal hatamdan dolayı böylece o maçı 6-1 gibi bir skorla kaybettik. İkinci maçta ne oldu? İkinci maçta ben normal diziliş şeklime geçtim. Maç 1-1 bitti. Zaten ilk maçı 6-1 kaybettikten sonra ikinci maçta en azından yenilmeden veda etmek önemliydi. Dolayısıyla bu şekilde de devam ettik. Arkadaşlar kulübümüze geliyoruz. Bu sene yine arkadaşlar bu formalarımızdan bir dostum, bir arkadaşım, bir kardeşim bana hediyeler göndermişti zamanında. Hasan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Kendisine selam olsun buradan izliyorsa da.
Çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla ona da sevgilerimi iletiyorum. Güzel formalarımız var. İnşallah 2024 içinde gene gelecek bazı canlı yayınlarımız olacak. Onlar da ben de bazı formaları izleyenlerime, kardeşlerime, dostlarıma hediye etmek istiyorum. Arkadaşlar zaten bu senenin durumu bu. Zaten artık burada söylemeye gerek yok. Bu sene hem kupayla hem ligle kapattık. Şampiyonlar Ligi'nde ve Süper Kupa'da yokuz. Hiç önemli değil. Olabilir tabii ki. Sonuç itibariyle böyle bir sezon geçirdik. Ha, burada yalnız enteresan olan, bakın bunu söylemeyi ihmal ettim size. Çok enteresan şey oldu. Şimdi bu beni yenen takım, biraz evvel göstermiş olduğum bu takım değerli kardeşlerim. Sonra bu takımla karşılaştı yarı finalde. Çinli bir arkadaşla karşılaştı. İlk maçı 1-1 bitmiş. İkinci maçta 4-0 mağlup olmuş. Yani denge hakikaten çok enteresan geldi. Yani bizim ilk maçı kaybetmemiz, açık ara kaybetmemiz. Sonra beraberlik de olsa tabii veda etmemiz. Sonra bizden sonraki rakibin de aşağı yukarı güç oranı daha bana yakındı. Benimle aşağı yukarı eşdeğerdi. O bu arkadaşımıza geçit vermemiş ve o kuvvetli rakibi saf dışı bırakmış. Ha, ben belki ilk maçta dediğim gibi bakın şuradaki 6-1'lik karşılaşmayı uygun bir saatte olsaydı ve ben başında olmuş olsaydım belki o zaman daha farklı olurdu. Benim de taktiksel hatalarım var diyelim. Sonrasında tabii Şenol arkadaşım, ona da selam olsun. O da finalde kupayı almış. Büyük bir ihtimalle de Süper Kupayı da alacaktır diyorum değerli arkadaşlarım. Evet, 2-1'le de Süper Kupayı almış ki Şenol Balcı arkadaşımı da arkadaş listemde olan bir arkadaş. Tebrik ediyorum buradan. Arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah tekrar söylüyorum, 2024 yılı hepimize mutluluk, sağlık getirir. 2024 yılında canlı yayınlarımız devam edecek. Çalışmalarımız aynen devam edecek. Bu arada Pop Short videoları da ilgi görüyor arkadaşlar. Ona da eğlencelik olarak bakabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2024 yılı hepinize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.